Gelelim Amerika'da kendi işinizin patronu olmaya. Peki çok güzel, fakat bildiğiniz üzere elli eyalet var. Bu eyaletlerin de farklı farklı yasaları, kanunları, kuralları var. Hangileri işinizi açıp kendi işinizi yapıp kendi patronunuz olmanız için daha uygun, hangileri değil, bunlara bir göz atalım. Akbük Didim'den hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün de dediğim gibi size Amerika'da kendi patronunuz olmakla ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Çünkü bildiğiniz gibi elli tane eyalet var. Bu eyaletlerin hiçbiri birbirini pek de tutuyor denmez. Şu anlamda bazıları daha business friendly'dir, bazıları pek de business friendly denmez. Bunlar hangileri? Şöyle kısaca bir göz atalım. Şimdi ben bu araştırmayı yaptığımda birçok kaynağa baktım ama benim en çok gözüme çarpanı C N B C'nin yapmış olduğu araştırma arkadaşlar ve kriterleri çok mantıklıydı. iki bin yirmi bir yılının iş yapmak için, ticaret yapmak için en uygun ilk beş ve en uygun olmayan son beş eyaletinin oradaki listesini çıkardım size. C N B C'nin kriterlerine göre ticari maliyetler, iş yapmak için altyapı, iş gücü yani çalışan durumu ve işsizlik sayısı, eyaletin verdiği destekler, eğitim seviyesi eyalet içerisindeki, teknoloji ve yenilikçilik ve aynı zamanda bölgenin hayat pahalılığı göz önünde bulundurulmuş arkadaşlar. Bunu aynı zamanda tabii ki de eklemek gerekirse o bölgenin, o eyaletin ne kadar göç aldığı, ne kadar göç verdiği, insanların nereye doğru kaydığı, nereyi talep ettikleri, nereyi istedikleri. Ee, örneğin bildiğiniz üzere bu son zamanlarda Texas eyaleti ciddi bir artışta. Bildiğiniz gibi birçok şirket, Tesla başta olmak üzere Oracle, şimdi yeni Samsung, e, bir duyuru yaptı ve onlar da Austin, Texas tarafına geçeceklerini bildirdiler. E, bunun sebeplerinden bir tanesi tabii, e, aynı zamanda eyaletin ekstradan talep ettiği gelir vergisidir. Şimdi bu konuyla ilgili size ayrı bir video yapacağım fakat çok kısa üstünden geçmem gerekirse bir federal devlete verdiğiniz sene sonunda gelir vergisi vardır. Bir de yaşadığınız, bulunduğunuz ya da iş yaptığınız eyaletin, e, sene sonunda talep edip, ettiği veya edeceği gelir vergisi oranı vardır arkadaşlar. Bu ikisi tamamen ayrıdır. Texas'ta böyle bir vergi olmadığı için tabii ki de, e, çok daha cazip oluyor. Şimdi kısaca bu listeye göz atalım. Size ilk başta en kötü beş eyaleti sıralayacağım. beşten başlayıp bire doğru gidelim arkadaşlar. beş numarada Rhode Island eyaleti var. dördüncü sıradaysa West Virginia eyaleti bulunuyor arkadaşlar.
üç numarada Maine, iki numarada her ne kadar doğal güzelliğiyle gözleri kamaştırsa da Hawaii bulunuyor arkadaşlar. Ve bir numarada maalesef Alaska eyaleti. Amerika içerisinde elli eyalet içerisinde iş yapılabilecek, şirket kurulabilecek en kötü eyalet arkadaşlar, şartları gereği. Şimdi gelelim en iyi şartları sunan beş eyalete. Bunlardan bir iki tanesini dürüst olmak gerekirse ben de pek beklemiyordum listede olmasını. En azından ilk beşe girmesini beklemiyordum. Fakat beş numarada Tennessee eyaleti var. E, bu da beni şaşırtan eyaletlerden bir tanesi olmuştu. Fakat gerek startuplara, yani yeni kurulan şirketlere, gerekse oraya taşınmak isteyen şirketlere, küçük ve orta çaplı şirketlere yaptığı desteklerden dolayı çok cazip olan bir yer burası. Bu anlamda sunduğu desteklerden dolayı beş numaraya oturmuş Tennessee eyaleti arkadaşlar. dört numaradaysa az önce bahsettiğim ve örneğini verdiğim Texas eyaleti var. elli eyaletten dördüncü olmuş. Tahmin etmem gerekiyorsa bu çok yakın ve kısa bir sürede daha da yukarıya çıkacaktır. Çünkü Texas'ın diğer büyük bir avantajı ise land. Yani toprak. Amerika'nın en büyük ikinci yüz ölçümü olarak büyük eyaleti. Aslında ana kara üzerinde bir numara en büyük. E, fakat Alaska'yı da göze e, kattığımız zaman ikinci sırada e, yer alıyor arkadaşlar. E, ama şimdi tabii bolca toprağın bulunması demek e, oraya gelecek olan büyük fabrikalara verilmesi için bolca yer olması anlamına geliyor arkadaşlar. Bunun dışında da az önce bahsettiğim gibi Texas'ta e, bir ekstra bir gelir vergisi durumu yok arkadaşlar. Üçüncü sıradaysa Utah eyaleti var. Utah da beni şaşırtan eyaletlerden birisi oldu. Fakat birazcık göz attım ve onlar da Tennessee gibi beş numaradaki ve tabii ki Texas'taki gibi orada iş kurmak isteyen ya da işini oraya taşımak isteyen kişilere veya şirketlere gerçekten çok büyük desteklerde bulunuyor. Dolayısıyla da üç numarada yer alıyor. iki numaradaysa North Carolina, Kuzey Carolina eyaleti var arkadaşlar. Sebepler yine aynı, çok değişen bir şey yok. Zaten şirketler bir yeri tercih ediyorlarsa bunun zaten en büyük sebeplerinden bir tanesi o eyaletin verdiği destekler ve vergi oranları. Bunlara baktıkları zaman ve yaşam şartlarına baktıkları zaman mantıklı bir şey bulduklarında zaten oraya doğru bir göç başlıyor. Gelelim bir numaralı eyalete. Bu eyalette Virginia eyaleti. Şu anki e, ticari anlamda eyaletin verdiği destekler olsun, Ee, orada yapılacak gelişmeler olsun, yaptıkları bazı çalışmalar olsun, hani, e, az önce bahsettiğim altyapıdır, teknolojidir, e, yenilikçiliktir. Hani, e, bu tip şeylere çok sıcak bakıyorlar ve yenilikçiliğe çok açıklar ve orada kurulan veya oraya taşınacak olan şirketlere yaptıkları desteklerden dolayı şu an için Amerika genelinde şirket kurulabilecek veya şirketinizi taşıyabileceğiniz bir numaralı eyalet Virginia arkadaşlar. Şimdi bunlardan bahsettim ama tabii ki de şunu göz ardı etmeyelim. Sizin yapacağınız işin de bunun üzerinde çok büyük bir payı var. Çünkü yaptığınız iş belki de Virginia eyaletinde yapılacak bir iş değildir. Çok uygun değildir. Başka yerlere bakmanızda fayda görüyorum. İklimin de belki de önemi vardır. E dediğim gibi aslında bir numaralı kriter sizin ihtiyaçlarınız olacaktır. Bunu asla göz ardı etmeyin derim ve buna göre bazı belirlemeler yapıp kendi kriterleriniz üzerinden ondan sonra bu liste üzerinden giderek eşleştirmeye çalışmanız en mantıklı çözüm olur diye düşünüyorum. Şimdi en kötü beşi ve en iyi beşi listeledik. Fakat bunların içinde Florida, New York ve Kaliforniya'yı duymadınız biliyorum. Siz de tahmin ediyorum benim gibi merak etmişsinizdir. Neden bu eyaletler listede yer almadı? Çok kısaca bu eyaletlerin ilk elli üzerinde nerede yer aldıklarını size kısaca belirteyim. Florida eyaleti on yedinci sırada, çok da fena bir durumda değiller aslında. Kaliforniya maalesef otuz üçüncü sırada yer alıyor arkadaşlar. Çünkü Kaliforniya'nın hem gelir vergisi Amerika çapında en büyük, e, yanlış hatırlamıyorsam yüzde on üç nokta sekiz ve bunu yükseltmeyi düşünüyorlar. Bu konu hakkında da ayrıca bir video yapacağım. Çünkü Kaliforniya'dan kaçan insanlar ve şirketler, e, üzerinde bu konu hakkında sizinle bir paylaşım yapacağım. Fakat şu an için dediğim gibi Kaliforniya otuz üçüncü sırada yer alıyor. New York yirmi ikinci sırada ve Arizona eyaleti ise otuzuncu sırada yer alıyor arkadaşlar. Buralarda da iş yapmak istiyorsanız dediğim gibi bunları göz önünde bulundurun. Umarım bu bilgileri faydalı buluyorsunuzdur. Kanalımı takip ederseniz, videoları beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize çok güzel, mutlu ve sağlıklı bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
So really, you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do you?